Ya al her şeyi sen al, tamam mı?
<laughs>
Sen inşallah sonra bir ölürsün de ben onu yerden toplamaz mıyım onları?
Ayıp ediyorum.
Ayıp ediyorsun ama. Ya bunlar öldü.
Ee?
Hayır.
<laughs> Aa Özgür.
Ee?
<laughs> Hayır ben öldüm.
Ya hayır ya.
Ben dedim bu az sonra ölür diye. Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün yepyeni bir Doors bölümünde daha birlikteyiz. Bugün özlenen ekiple beraber Doors oynayacağız ama size bir sürprizim var. Özgür hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş. Her zamanki gibi ya.
Her zaman mı? Oğlum 5 yıl oldu, 5.
Her zaman mı?
Ya birazcık birazcık paslanmış olabiliriz ama bunu daha görmedik.
Biraz. Ya bu bir de Erdo hoş geldin.
Göreceğiz.
Hoş buldum.
Bir de bak bugün paslanmanın üstüne size, ben tabi oynamaya devam ediyorum. Size bomba bir mod hazırladım. Onu açacağım şimdi. Bakalım başınıza neler gelecek, çok merak ediyorum.
Yandık.
Bizi mi test ediyorsunuz yani?
<laughs> Bak bugün burada
Biz test mi edeceğiz?
Ben oynamıyorum.
pişman olacaksınız buraya geldiğinizde, öyle söyleyeyim. <laughs>
Otelden nasıl çıkılıyor?
Erdo kaçtı.
Ben yaptıklarımdan pişman değilim. Benim hala aklım yapmadıklarımda.
Bak bak laflara bak.
Bu yüzden problem yok.
Şu an beni duymuyorlar. Onlara Doors'ta troll mod hazırladım. Bakalım tepkileri ne olacak. Bu arada ben de zorlanıyorum bu modda bayağı. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik oyuna geçtik. Evet arkadaşlar, sağda gördüğünüz modları koydum. Erdo ve Özgür'ün burada ne yaşayacak? Şu an baktılar ama baktınız ama pek bir şey anlamadığınızı biliyorum ama.
O ne ya? Ya ben orada çok fazla şey gördüm. O bana yetti zaten. Gözüm doydu benim.
<chuckles>
Yapmasam olur mu ya?
Bak çoğu bunların çoğu çok iyi şeyler.
Gözüm doydu. Abi ben tokum ya. Yemeyeyim.
Ama
Pek inanmadım ama.
Hı,
bak birkaç tanesi var. Birkaç tanesi harbi kötü. Ben size öyle söyleyeyim.
El feneri alıyorum.
anladım.
Mesela Wet Floor ve Faster Faster biraz sizi zorlayacak. <laughs>
Ya yani.
Biraz zorlasa iyi.
Bir de işin kötüsü erken
Abi kayıyorum ben.
kayıyorum.
O ben buraya vitamin koymuşum.
Abi kaymayalım.
Helal lan, ben de mum koymuşum.
Aa. Aa, alamıyorum.
Özgür dikkat et.
Oha çok kolay la. Çok eğlenceli kaymak. Ben kayarım ki. Oo.
Az sonra sana bir de başka <laughs>
Az sonra bize de şey yapmasınlar. <laughs>
<chuckles>
You Really Can Run diye bir tane özellik açtım, tamam mı?
Bize de var.
Bu figürün erken gelmesini ve uzun sürmesini sağlıyor. Şimdi.
Figür mü?
Hayda.
Tabi. Pardon figürün değil.
Hocam figür ne?
Seek olmasın o.
Seek'in erken gelmesini sağlıyor.
Aha.
Ve işin kötüsü yerler kayıyor, artı yerlerde pankekler var.
Figür nereden çıktı?
Ve Screech her odada geliyor vallahi ışık olmadan.
Pancake mi?
Ona da bakacaksın.
Hı.
Bak Özgür ne olacak? Oğlum bu ne? Şu ana kadar 5 tane Screech gördüm 6 odada.
Açtım. <chuckles> Benim bir tane gördüm.
Gelin lan yukarı. <laughs> Kaya kaya geliyorlar.
Geliyorum geliyorum. Pıstlama. Neredesin?
Çok tehlikeli. Hayır. <chuckles>
<laughs>
Aynı anda nasıl bastınız?
Sen de mi bastın? <laughs> Ben de sana bakarken bastım.
Evet. <chuckles> O çakmak abi. <chuckles>
Hayır.
<chuckles>
<laughs>
Hayır ya. Hayır.
Erdo da bastı. <laughs> Erdo.
Gördüm de engel olamadım ki.
Oğlum o çok kötü bir şey. Görünce böyle bazen. Oy, Özgür de el feneri var. Geçen gün
Aha bak ben de çakmak aldım. Erdo sana bir çakmak lazım.
Erdo sana harbi bir çakmak lazım şu an.
Bana çakma.
<chuckles>
O geçemiyorum.
Aha.
Oy bandaj da aldım.
O Özgür yine şansın devam ediyor. Allah.
<giggles>
Oğlum ya öleceğim ya. <laughs>
İkiniz de aynı anda bastınız. <chuckles>
Ya yeter.
Öleceğim. Ya her odada bu pankekleri.
Ya fren yapmak zor oluyor.
Evet bak fren yapmak zor. Asıl onun zorluğunu <laughs> Seek'te göreceksiniz.
Bas çek bas çek yapacağım ben.
Aa, Seek var değil mi bir de bunda?
Seek var ve Seek çok uzun sürüyor.
Öldüm abi ben, bu ne ya?
Aha.
Hayda. Tamam.
Erdo gel sen de burada kal.
Ben de şuraya gireyim.
Lan ne pıs?
Heh.
Geliyor geliyor. Geldi bizimki.
Bizim eleman ya. Severiz.
Ya benim zaten enişte o.
Yerlere dikkat.
Aha Seek geldi.
Yerlere bir tutun da öleceğim yoksa. Ölmeyeceğim de.
Aa, Screech. Git artık.
Aa, combo yaptı ya.
<giggles>
<laughs> Erdoğan hem Screech'e hem de pankeke yakalandı.
Lan.
Oğlum ne kadar çok göz var.
Ya çok amatörleşmişsiniz ya.
Ben öleceğim.
Allah! Vitamin aldım. <chuckles>
Özgür vitamini kesin bas burada. Bas da öl. <laughs>
Ayıp oluyor.
Tam bassak ölür değil mi?
Çok zor.
Burada çok temkinli gitmemiz lazım.
Bak. Bak bu şu an çok uzun sürecek. O özelliği açtım.
Çok uzun sürecek. Hı.
Evet.
Ya girişte zaten kayarak gittim. Bir de vitamin içmem lazım.
<laughs>
Dolaba çarpıyorum.
Erdo öldü.
Hadi hadi. Momentumu yakalaması lazım. Allah!
Hayır. Sol.
Nefesini hissediyorum.
Sol mu? Hayır.
Hayır koş.
Aslındaymış.
Öldüm. Öldüm, hayır öldüm.
Hayır.
Aa, ben de öldüm.
Ben de öldüm. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Seek imkansız ki.
Sana ben vitamin bas dedim.
Afiyet olsun.
Vitamin bastım, ona rağmen öldüm.
Oha.
Evet.
Ya abi geçebileceğiz ki biz Seek.
Ben geçtim bu arada bunu. Bu halde.
Geçeriz geçeriz ya.
Tabi tabi geçiliyor. <laughs>
Ama virajı alamıyorsun ki.
Geldik fasulyenin faydalarına tekrar. Özgür.
Efendim abi.
Hani lan Doors ustasıyım ben falan filan.
Cacık.
<laughs> Unutmuş ya unutmuş, paslanmış, bazlanmış Özgür'den.
Ya ama kabul etmiyorum ben.
Paslanır ya.
Birazcık.
Normal.
Sen git anahtar ara orada hala. Oho.
Ayıp ediyorsun ama. Hop bak ben bir... Aha mum.
İyi, bazı şeyler değişmiyor. Ayıp ediyorsun ama.
Ayıp ediyorsun ama. Abi ben açım.
Sizin için değer.
Açım.
Sizin için de açım.
Açım mı? <chuckles> Açım da demiyor ki, direkt yiyor.
<chuckles> 6'yı.
Evet ya.
Altı. Ne?
Özgür bir ara video çekerken sürekli yemek yiyordu ya.
Bir bakıyoruz Özgür konuşmuyor.
<laughs> Evet konuşmuyor, mikrofonu kapatmış. Sesi böyle konuşunca da şey geliyor. Falan.
Ayıp oluyor ama. Ama doğru.
Ama ayıp oluyor.
Ayıp oluyor ama.
Ayıp oluyor ama.
Oo, virajı alamıyorum.
Ay çakmak buldum.
Aa, el feneri pili var. 12.
Oy vitamin.
Oo, vitamin nereden buldun? Oğlum sen hala bütün çekmecelere bakıyor musun?
Vitamin.
Bastın değil mi?
Yo, sizin açmadığınız şeylere bakıyorum.
Lan be, biz hiç açmıyoruz ki ya. Ben hiç açmıyorum.
Ben de açmıyorum.
Özgür sen açıyorsun demek ki hepsini işte. <laughs>
Evet. Bazen açıyorum Allah şansa geliyor.
Helal lan Özgür. İşe yarıyor ama bak ışık tutuyor. Şimdi Rush gelecek.
Hayır. Oh. Oh.
Rush gelecek.
Çok...
Rush. Hop.
Allah!
Allah Erdo ölmüş olabilir.
Ya bu oyunda ezberlememiş olayım ya.
<chuckles>
Şeye çarptım.
Allah.
Hayır.
Erdo sağdakine git.
Hayır.
Sağda bir tane var.
Öldüm demeyin sakın.
Ben yaşıyorum ama Erdo galiba.
İnanılmaz ya. İnanılmaz.
Ya Snail'a oturdum.
Aa! Ben de karanlıkta yolumu görmüyorum.
Bak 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 bak. Deli ya, bu da deli. Gel buraya, buraya gel.
Ayıp geldim.
Buraya gel deli.
Geldim.
Hop. Erdo bir anda sihirbazlık.
Doğdu güneşin.
Doğdu. Bir anda doğdu güneşim.
Photoshop'la doğurduk Erdo'yu.
Lan.
Çok uzun sürüyormuş ya.
Oğlum Screech'e yakalanıyordum ha.
Bunun normalde değil değil mi bu kadar?
Ne?
Normalde bu kadar uzun sürmüyor. Bir ayağım takıldı, 5 saat orada durdum.
Evet şey de çok uzun.
Ya Screech ısıracak şimdi beni ya. Tam ara sahne sırasında geldi.
Özgür'ü zortlattık.
Ya burada da ölmem yok mu?
Ölürsen. Aa, vitamin yok bende. Geçemeyebilirim.
Bende de yok. Kim içti?
Ben size söylüyorum, durun.
Sağ.
Sağ.
Oha Özgür. Yarım saat.
Vitamin içip nasıl söyleyemiyorum?
Allah solmuş.
Sol muymuş?
Öldüm.
Deme.
Allah!
Deme.
Öldüm. Öldüm.
Solmuş yine.
Ben de öldüm.
Yine solmuş.
Ya of.
Abi NPC gibisin.
<chuckles>
Aa yok artık. Eyvah.
Aa, çakma aldım. <chuckles>
Oğlum Özgür. Hala aynı açlık devam ediyor Özgür'de. Bak çakmak böyle çekmecede görünmesiyle yok olması bir oldu.
<laughs>
Bak anında kayboldu.
<laughs>
Adamı yemek kesmiyor ya.
Yok abi.
Bir de işin komik tarafı bende el feneri de var.
Ya al her şeyi sen al, tamam mı?
<laughs>
Sen inşallah sonra bir ölürsün de ben onu yerden toplamaz mıyım onları?
Ayıp ediyor.
Ayıp ediyorsun ama.
Ayıp ediyorsun ama.
Abi bak bu çakmak senin miydi? Abi sen çakmak gerekebilir bak.
Açtım.
<laughs>
Aa bak bir tane daha çakmak var abi gel.
Yukarı çıkmak.
Bu da senin için koymuş oyun buraya. <chuckles>
Wow. Özgür nasıl almadın lan?
Yukarı çıkmak eziyet ya.
E bende var ya bir tane.
Ne bileyim Özgür.
İkinciyi vermiyor oyun. İkinciyi verse ikinciyi de alırdım.
Vitamin var burada, vitamin.
Aa!
Alo.
Öyle zortlarsın Özgür işte.
Burada vitamin var. Gelin gelin.
Nerede?
Biriniz alsın.
Ben
Sen almıyor musun?
Bende var.
Oo, oğlum bu ekip niye bu kadar zengin bu el ya?
Ben harcamıyorum. Oynamıyorum da.
Az kalsın Özgür'ün bastığı pankeke basıyordum. Kahrolurdum.
Çok gülerdim.
Rush gelecek.
Gelsin.
Dolap yok lan.
Gönlümün efendisi.
Lan saklanacak yer yok.
Rush bizi dövme.
Oyun bizim ölmemizi
Ya bunlar öldü.
Hayır.
<laughs> Aa Özgür. <laughs> Hayır ben öldüm.
Ya hayır ya.
Ben dedim bu az sonra ölür diye.
<laughs> Niye böyle oldu?
Ama bak oyun şey yapmadı.
Bak kekolara bak, ikisi de öldü.
<laughs> Ne yapalım abi?
Size bak şimdi işin üzücü kısmını söyleyeyim mi Özgür?
Evet.
Bu bir doors troll modu ve bu modda ben bazı şeyleri kontrol edebiliyorum yeni gelen güncellemeyle. Kurucu olduğum için.
Sen mi gönderdin yani?
E tabi burada saklanmayacak alanı görünce
Adam belli değil mi? Rush geliyor deyince Rush.
<laughs>
Ya adil değil ya, ben çıkıyorum ya.
ooo, inandılar bir de, çok iyi. Yok lan öyle bir şey.
Ha o, ben hiç girmiyorum ki doğrusu. Belki öyle bir update gelmiştir.
Bak bak kafalar yandı, bunların kafalar yandı yerde yatarken. Evet, uzun zaman sonra doors oynayınca bizimkilerin haller.
Hoş olmadı. Evet.
Ama bizle alakası yok şimdi. Çok zor yapmışsın.
Yok, bizle alakası var. Abi ustasıyım diyordun.
Yeah.
Yok öyleyim, yok böyle geçerim. Geç işte. Doors aynı doors.
Ya ama normal Doors'ta kayılmıyor.
Evet. Çekmeceye kolay bakıyorsun.
Oğlum normal Doors'ta kayılmıyor mu gayet? Bak bu normal bir doors ve kaya kaya gidiyoruz.
Abi.
Aynen öyle. Özgür Bey.
Adil değil. Oy çakmak aldım.
Ya ona nasıl bastın <laughs> ya?
<laughs>
<laughs>
Çakmak aldım ama bedelini daha ağır ödedim.
Ne?
Özgür bir şey olmaz mı Özgür?
Yavaş gel.
Neyse size bir çakmak lazım o zaman artık.
Bak bu şaka hala bak seneler sonra devam ediyor.
Bana çakmak lazım değil. Benim el fenerim var.
9'a mı gireceğiz 10'a mı?
Kolay gelsin.
Bence 9'a gireceğiz.
Helal abi.
Ohohoho. Kumar oynandı ve kazanıldı.
Ay.
Ohohoho vitamin.
Abi onu Seek'te basmayı unutma.
Allah. 11 12.
12 12 12.
Şey çok iyi ama bak. Hiçbir şey, hiçbir engel çıkmasa düz yolda çok hızlı koşuyorsun.
Özgür şuraya bir ışık tut ya.
Bakayım Seek var mı? Yokmuş. Ice Screech var mı? Seek nerede çıktı? He, yürüyemiyorum.
Oy vitamin.
Viraj almak çok zor ya.
Yürü git sik.
El feneri şeyi var, pili var.
Git falan.
Hani?
Masanın üstünde.
Aa!
<laughs> Özgür zortladı.
Ne oldu? Bastı mı şeye?
Özgür poka bastı. Özgür saklan.
Ha.
Ya beni bekleyin, ben arkada kaldım, öleceğim.
Ya Özgür buna girsin.
Özgür bulursun bir
Var mı?
Heh tamam buldum tamam.
saklanacak bir yer.
Ha, varmış.
Oh.
Buna gir abi sen.
Vallahi çok yakındı.
Onu sana ben bıraktım. İyi yaşa.
Sağlıklı yaşa.
İyi yaşa.
Sağlıklı yaşa.
Hep beraber. Anahtar bende. Açtım.
Heh, tamam.
Geliyor. Seek geliyor. Bak işin size daha kötü kısmını söyleyeyim mi?
Evet.
Şimdi diyelim bu Seek'i geçti.
Daha ne kötü olabilir ki?
İkinci Seek bundan çok daha beter. Bak.
Evet.
Ama en azından ikinci sikte viraj almıyorsun. Burada hem eğilmen gerekiyor.
Abi sen hiç böyle bitirdin mi?
Viraj almıyorsun mu?
Yani en azından bir şeylerin altından eğilip geçmen gerekmiyor.
Özgür yine de çok zor. Emin ol sağa sola dönerken
Yok.
Zordu.
Geçebilirsen görürsün Özgür. <laughs>
Geçersek bakarız. Şu an.
Erdo az önce dedi ki abi sen böyle bitirdin mi?
Kolla oyna ya Özgür.
İnanılmaz Erdo.
Aha işte.
Bu soruyu hakaret olarak kabul ediyorum.
<chuckles>
Hem de canlı yayında yaptım.
İnanamıyorum.
Çok zor ya. Gerçekten çok zor. Ama hadi konsantre. <laughs>
%100 konsantrasyon.
Ama bak dolabın altından geçemiyorum.
Kesin öleceğim ya.
Oğlum duvara muvara çarpıyorum.
Gelme.
Ya Screech de ısırdı.
Oha.
Ya.
Ben öldüm ya.
Oy çok güzel viraj alıyorum. Hadi. Bit artık bit. Aa ben öldüm.
Kim öldü?
Aha, ikimiz de. <chuckles>
İnanılmaz. Abi.
İnanamıyorum.
Ben çok güzel gittim de.
Abi. <laughs>
Sonda sol mu sağ mı diye kumar oynadım, sağmış.
Kumar niye oynuyor? Etrafına bakmayı bilmiyor musun sen?
Hayır çünkü zaten çok dibimdeydi. Ben de şansımı dedim sol mu sağ mı diye.
<laughs>
<chuckles> Sağymış.
Look at this. Bak geçiliyormuş. Bunu öğrendiniz en azından.
Evet. Bunu öğrendik de geçildiğini öğrenmemiz pek ne işe yarayacak acaba?
Size şimdi o zaman oğlum çok screech geliyor. <laughs> Size şimdi o zaman bir de 50 numarayı gösterelim. Evet, 50 numara. Bak figürü kaya kaya geçmek çok felaket zor. Ama tabii ki de burayı tek başıma yapmayacağım.
Merhaba.
Siz tabii yeni güncellemeden de haberdar değilsiniz.
Ne güncellemesi.
Tabii.
Tabii.
<chuckles>
Şimdi bak. Oğlum burada biriniz yanacak o zaman kesin.
Yine hangi güncellemeden haberdar değiliz?
Şimdi anlarsın.
Abi dur anlat, anlat bari de ölmeyek ya.
Figür her türlü sese geliyor mu yoksa bana mı öyle geldi?
Evet, evet. Figürü düzelttiler.
La gelme.
Eğilince eğilmen fark etmiyor.
E koşturalım o zaman.
Ayak sesini takip ediyor.
Ne yapacağız?
Özgür toplayacak, biz de onu oyalayacağız.
Durunca gidiyorum peki.
Kaç Erdo, kaç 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 kaç.
Abi gideme abi.
Gideme abi, gideme. <laughs>
Ben üst kattayım vallahi sizi bilmem de.
Sattın yani.
Birazcık ben bunu oraya bunu buraya.
Sen beni sattın abi.
Figür buraya gel buraya. Gel buraya gel buraya. Lan buraya gel.
Aynen öyle Özgür.
Ha, Allah. Ha tamam masaya takıldı.
Allah oğlum figürü öldüm sandım.
Çok çirkin olmuş ya, bu ne ya?
Screech yakaladı beni ya. Ya bu.
Size çok yaklaştı.
Böyle oyun mu oynanır, bu ne?
Erdo, Erdo dibinde. Abi sana geliyor.
Tamam gelsin.
Şu an figür buraya çağırmaya çalışıyorum da gelmiyor.
Ne yapacağız şimdi?
Figür buraya gel oğlum. Figür yukarı gelmiyor.
Bana gelmesi lazım şu an.
Oha!
<laughs> Erdo yedi. Masanın üstünden mi atladı?
Şeyin üstünden zıpladı.
Oğlum o atlıyor oradan zaten.
Ya hayda.
Özgür'ün burada geçip bıraktığı kitapları toplayayım ben de. Erdoğan'ın öldüğü yerde de var.
Evet, ben bir tane görüyorum buradan.
Doors çöp oyun.
Abi dibinde dibinde koş. Abi çok yakında.
Oğlum kaymaktan dolaba girmek, erkekler dolaba girmez.
Dolaba gir dolaba. Dolaba gir.
Girmez. Girer.
<chuckles> Girdi. Girmez. Girer.
Oh gitti, tamam abi sakin ol.
Ya Özgür trollüyor ya.
Ay ne alaka?
Şu yukarıdaki kitapları topladın mı?
Abi sende şey var mı? Kağıt var mı?
Var var.
Bak bakayım yetiyor mu? Gitmeyeyim şimdi boş yere.
Yok, X yok.
Nasıl ya?
İkinci 9. Bak ilkini yazma. Yaz bakayım bir.
Tamam. Sen mi gideceksin o zaman?
İkincisi 9, üçüncüsü 0, dördüncüsü 0, beşincisi de yok.
Evet. He.
Ya yok, kesin bulmamız lazım. Lan bu buraya geliyor.
Allah buraya geliyor.
Özgür şimdi sen buradakileri topladın mı, üsttekileri kesin?
Evet. Abi ben bir şey deneyeceğim.
Tamam.
Bana şans dile.
Tamam. Oğlum eşek Özgür. Aa ya Özgür.
Abi sen ne çıkıyorsun? Ben onu oyalayıp aşağı gittim.
<laughs>
<laughs> Sen niye çıkıyorsun?
Ben de o senin peşinden geliyordur diye. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Komedi ya.
Makara.
Benim kafama ne olmuş?
Bakayım bari kodu öğreneyim.
Oo.
Özgür senin kafana ne olmuş lan?
Birincisi 1. Birincisi 1, ikinci, sonuncusu 3. Ne olmuş benim kafama ya?
Özgür kafanda bir şey var.
Ne var ya benim kafamda, korkutmayın beni.
Garip.
Baba nasıl atlıyor baba?
Bütün şeyleri
Özgür yandım.
Allah.
ya deli ya bu da.
Ya merdivenden
Bu da deli ya bu da. <laughs> Oğlum bütün
nasıl yakaladı beni ya?
Ya bu ne ya?
kitapları topladığın için çok hızlı koştuğunu bilmiyor musun?
Ya ne yapayım ama eğilsem de duyacak ki beni.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ikiliye daha fazla acı çektirmemi istiyorsanız güzel bir like sayı.
Hayır.
Baba bize niye kayıyor bu olay?
<laughs> Ama çok komiktiniz.
Ben gidiyorum.
Ya ben gidiyorum ya.
<laughs>
Ya ben ayrılıyorum ya.
Açın kapıyı.
Lan nereye gidiyorsunuz? Lan nereye gidiyorsunuz?
Ben gidiyorum.
Gelin.
2-3 ay daha geri dönmeyeceğim.
Gelin buraya.
2-3 ay daha geri.
Buraya gelin.
2-3 ay. 2 hayır imdat!
Kapıyı açın.
İmdat!